Haber muhabiri Mustafa Kadir Mercan uzman konuğuyla bizi bekliyor.
Süresiz nafakada yeni bir düzenleme yapıldı. Peki düzenlemenin taslağında neler var? Neler bekliyor bizi önümüzdeki günlerde? Hepsi ve daha fazlasını konuşacağız. Avukat Burak Evci ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Son yapmış olduğumuz yayında yine bu süresiz nafakayı konuşmuştuk. Artık yavaş yavaş taslak belli oldu diyebiliriz. Detaylarında neler var?
Şimdi öncelikle Türk Medeni Kanunu'nun 175. maddesine göre eşlerin boşanmasıyla birlikte yoksulluğa düşecek olan tarafa daha fazla kusurlu olmaması halinde bir nafaka ödeniyordu. Bu nafaka süresiz olarak düzenlendiği için kanun metninde süresiz nafaka sorunu vardı. Bununla alakalı üst yargı kararlarında, özellikle Yargıtay'ın vermiş olduğu kararlarda belirli süreli evliliklerde bir defaya mahsus olarak toplu bir nafaka ödenmesi, böylece süresiz nafakanın uygulamada kaldırılması söz konusu olmuştu. Bununla alakalı kanunu düzenleme yapılarak kadınların da mağdur edilmeyeceği bir şekilde süresiz nafaka sorunu ortadan kaldırılacaktır.
Şimdi bir de hapisteyken ödenmeyen nafaka için ikinci kez bir daha hapis yatma durumu oluyordu. Bu da ortadan kaldırıldı, değil mi bu taslak üzerinde?
Şimdi Türk hukukunda özellikle para borçlarının ödenmemesi halinde herhangi bir ceza verilmesi söz konusu değildir. Yalnız İcra İflas Kanunu 344. maddesinde kişilerin yükümlülüklerini yerine getirmeleri amacıyla nafaka ödeme yükümlüsünün ihlali halinde 3 aya kadar tazyik hapsi verilmesi söz konusu olabiliyordu. Yine yoksulluğa düşen tarafı korumak amacıyla getirilmiş bir önlemdir. Fakat bu durumda kişiler her seferinde, yani her nafaka ödememeleri halinde 3 aya kadar tazyik hapsiyle cezalandırılıyorlardı ve bu da herhangi bir sınırlama olmadığı takdirde kişilerin çok fazla hapis yatmalarına sebep olabiliyordu. Bununla alakalı bir düzenleme getirilecek ve en fazla kişiler nafaka ödeme yükümlülüğünü ihlalden dolayı bir yıla kadar hapis yatmaları söz konusu olacak ve yine hapiste bulundukları süre içerisinde herhangi bir gelirleri olmayacağı için bu süre zarfında ödenmeyen nafakalar için de nafaka ödeme yükümlülüğünü ihlalden dolayı herhangi bir hapis cezası yatmaları söz konusu olmayacaktır. Bu düzenlemeler her iki tarafı da gözeterek çıkartıldığı için ve kanun metinlerinde bu düzenlemelerin yapılmasıyla birlikte verilmiş olan yargı kararlarında bir birliktelik sağlanacak ve tüm kişilerin de mağduriyetleri giderilmiş olacaktır.
Son olarak şunu da sorayım. Biliyorsunuz boşanma aşamasında bazı çiftler bu boşanma aşamasını çok uzun sürdürüyordu. Adalet Bakanlığı bu yeni taslakta buna da yer vermiş durumda. Artık bu uzun süren mahkeme kararları da, daha doğrusu uzun süren mahkemeler de kısaltılacaktır deniliyor. Bunun için de görüşlerinizi alalım, sonrasında noktalayalım.
Bu konuda özellikle aile hukukunda da arabuluculuk kavramının getirilerek düzenlemelerin yapılması çok yerinde olacağını düşünüyoruz. Ki bu çoğu davanın belki yargılama aşamasına gitmeden arabuluculuk sürecinde çözülmesini sağlayacaktır ve bu nedenle hem yargıdaki iş yükünü azaltacak ve yargılama sürelerini de kısaltacak bir uygulama olacaktır. Diğer taraftan da boşanma davalarında özellikle boşanmanın ferileri bakımından yargılamalar uzuyordu ve boşanma davaları uzun sürüyordu. Boşanma bakımından bir karar verildiği takdirde boşanma davaları kısa sürede sonuçlandırılacaktır ve diğer istekler bakımından maddi manevi tazminat, nafaka, ziynet eşyaları gibi mal rejimi davaları gibi konularda ayrı bir davada görülecektir. Bu uygulamanın da çok yerinde olacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Söylemiş olduğumuz gibi detaylar bu şekildeydi. Detayları avukat Burak Evci anlattı diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.